CEMTAŞ var.
Çemtaş demir çelikler içinde şimdi ben ikiye ayırıyorum onları. Birincisi böyle yassı ürün ve uzun ürün üreten, daha çok hani katma değeri çok fazla olmayan ürünler üretenler. İşte kimdir o? Ereğli gibi, Hardemir gibi, İsdemir gibi bunlardır. Bir de vasıflı çelik, yani katma değeri yüksek olan ürünler üreten şirketler vardır. İşte Çemtaş ve bir de Yükselen Çelik onlardan birisidir. Bu sektörlerin en önemli özelliği normalde demir çelik sektöründe küçülmeler olurken bu sektörlerde tam aksine büyüdüğü yıllar da olabilir. Mesela bu sene yılın ikinci çeyreğinde öyle oldu. Mesela bu sektörde bir daralma oldu ama vasıflı çelik de yukarı doğru hareketler oldu. Bunun sağladığı bir faydayı elbette ki Çemtaş'ta sağlıyor. 505 milyon gibi bir kar açıkladı ki geçen yılın tamamında açıkladığı kar 403 milyondu. Onu da ifade edelim. Yani geçen yılın tamamındaki karı zaten şimdiden aştı. 4.2 fiyat kazancı var. 2.4 piyasa değeri defter fiyatı var. Sektörün biraz bu üzerinde bu piyasa defter değeri. Ama hani 2.38'lik bir öz kaynak bence normal öz kaynak karlılığına baktığınızda çok da yüksek bir oran değil. İyi gidiyor. Cirosu da iyi gidiyor, yükseliyor. Hani çok önemli, çok zor bir durum olmazsa böyle yılı 1 milyara yakın karla kapatacak gibi bir havası var açıkçası. Çemtaş'ın ben hani yukarı doğru bir potansiyelinin olduğunu ama hani çok yüksek olmasa bile, çok yüksek olmasa bile yine de yukarı doğru böyle cazip sayılabilecek bir potansiyelin olduğunu tahmin ediyorum. Bir %20'lik, bir %30'luk gibi bir upside potansiyelden söz etmek mümkün açıkçası.
Peki. Bu arada arkadaşlar ben kendi sorularımı sormuyorum Tuncay Bey'e. Biz yaklaşık bir haftadır duyurusunu yapıyoruz Tuncay Turşucu ile olacak olan yayının ve bir link bırakmıştık. O linke gelen hisseleri soruyorum. Arada sizin hisselerinizi de alacağım bu arada. Oraya da bakıyorum. Ortak çokça hisse var. Yaklaşık 1500 arkadaşımız.
Çok var.
1500 arkadaşımız izliyor şu an canlı yayında. Hala abone olmayan varsa lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet, güzel.
Canlı